Merhabalar. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi ben Ensar Gülmez. Bugün size hareket kontrol tekniğine giriş dersimizde elektrik motorlarından bahsedeceğim. Doğru akım motorlarından bahsedeceğim. Ee, ve fırçasız doğru akım motorlarından bahsedeceğim. Ee, giriş yapmak gerekirse mekanik sistemlerin tahrikinde pnömatik, hidrolik ve elektrik motorları sıkça kullanılmaktadır. Elektrik motorları verim ve hassasiyetlerinin yüksek olması ve kontrol yöntemlerinin basit olması sebebiyle daha çok tercih edilmektedir. Bu bölümde elektrik motorlarının genel prensipleri ve endüstride sıkça kullanılan elektrik motorları hakkında bilgi verilmektedir. Genel prensipler: Faraday yasası, manyetik alan içerisinde manyetik alana dik hareket eden iletkende gerilim endüklenir cümlesiyle açıklanabilir. Burada manyetik alan sabit, iletken hareketli ya da iletken sabit, manyetik alan hareketli olabilir. Yani endükle, bir gerilim endüklemek istiyorsak manyetik alan içerisinde bir iletkeni hareket ettirmemiz gerekiyor veya iletkeni sabit tutup manyetik alanı değiştirmemiz gerekiyor. Buradaki amacımız aslında akıyı değiştirmek. Akıyı değiştirdiğimiz zaman gerilim endükliyoruz. <clears throat> Bu durumda iletkende her iki şekilde de gerilim endüklenebilir. Bir iletkende endüklenen gerilim E eşittir e, manyetik akı yoğunluğu çarpı iletkenin manyetik alana giren boyu çarpı çizgisel hızın manyetik alana dik bileşeni alınıyor. Şimdi manyetik alanın iletkenin e, bütün bir boyuyla ilgilenmiyoruz. O iletkenin manyetik alana ne kadar kısmı giriyorsa o kadar boyuyla ilgileniyoruz burada. Burada da belirt, belirttik zaten. Bir sarımda endüklenen gerilim E eşittir iki çarpı E bir. Şimdi E biri burada bir tek iletken çubukta endüklenen gerilim. E de bir sarımda endüklenen gerilim. Yani sargıyı bir tur sardığımızda, iletkeni bir tur sardığımızda iki tarafında da gerilim endükleniyormuş gibi düşünebiliriz. Yani o yüzden iki katını almamız gerekiyor bir sarımda endüklenen gerilim bulmak için iletkendeki. Burada şuradaki gördüğünüz oklar e, kutuptan kutuba giden manyetik alan okları. E, içerisinde de bir iletkeni böyle döndürdüğümüzü düşündüğümüz zaman buradaki dik bileşen V X'i alıyoruz. Mesela tam şu kısımda, tam şu X'in kısmındayken e, endüklenen gerilim sıfır oluyor. Tam dönmeye başladığı andan itibaren gerilim endüklenmeye başlıyor. Burada da mesela maksimum oluyor. Tam dik bileşen olduğu için. Zaten buradaki verilen denklemlerden de anlaşılıyor. Sinüsün tam doksan olduğu durumda bir oluyor. Sinüsün sıfır olduğu durumda da V X sıfır oluyor. Aynı şekilde bunu e, bu tarz iletkenlerde de bu halkalama yüzeyi şeklinde de yap- yapabiliyoruz bu formüllerden.
Endüklenen gerilim E eşittir E, sarım sayısı çarpı akının değişimi. Aslında D F bölü D T, akıyı değiştirmeye çalışıyoruz burada. Biot-Savart yasası e, manyetik alan içerisinde akım taşıyan iletken manyetik alan dışına itilir şeklinde açıklanabilir. Yani manyetik alan içerisinde bir iletken soktuğumuz zaman içine ona bir e, kuvvet etki ediyor. İletkene etken kuvvetin yönü sağ el kuralına göre belirlenebilir. Birazdan sağ el kuralından bahsedeceğim. Relüktans prensibi, manyetik devre, devresi akım ile uyarılmış hava aralığı ya da manyetik eşdeğer devresi hareket ile değişebilen bir sistem yüksek relüktanslı pozisyondan düşük relüktanslı pozisyona doğru hareket eder. Buradaki relüktans dediği manyetik alan devresindeki dirençten bahsediyoruz aslında. Birazdan şekilde göstereceğim. Budur, burada relüktans manyetik devrenin direncidir. Relüktans prensibiyle, relüktans prensibiyle açıklanan, çalışan en basit elektromekanik sistem röle ve kontaktörlerdir. Bu prensip ile çalışan motorlara relüktans motorları adı verilir. Momenti de bu şekilde. Burada birimlerden bahsettik. Bu şekilde burada bir e, iletkeni manyetik alan içerisine sokmuşuz. N'den S'ye bir manyetik alan var. E, burada da bir işte doğru akım veriyoruz. Artı kısmından yani akım buradan ilerliyor. Eksi kısmından yani bu şekilde akım ilerliyor. Şunlar sarıyla gösterilen şeyler fırçalar. Şu kısımda kolektör. Onları, onlardan, o elemanlardan birazdan bahsedeceğim. Şimdi burada e, manyetik alan N'den S'e olduğu için işte par, e, işaret parmağımızı manyetik alan yönünde koyuyoruz. Akımı da şu akan akım yönünde koyuyoruz. Yani şu şekilde yaptığımız zaman e, orta parmağımız aşağı gösteriyor. Yani burada aşağı doğru bir kuvvet uygulanacak. Zaten burada kuvveti göstermiş. Yani baş parmağımızı bu şekilde, işaret parmağımızı bu yönde koyduğumuz zaman orta parmağımız aşağı yönde oluyor. Yani bu iletken iletkenin bu kısmı aşağı doğru, bu da bu, bu taraftaki kısmı akım bu yönde olduğu için yukarı yukarı doğru bir kuvvet uygulanacak. Yani bu iletken saat yönü tersinde dönmeye başlayacak. <clears throat> Birazdan zaten videoda izleyeceğiz bununla alakalı. O daha çok çok daha iyi açıklayıcı olur. Doğru akım motorları. Doğru akım motorlarının temel çalışması genel prensiplerde verilen Biot-Savart yasasına dayanmaktadır. Kolektör ve fırça mekanizması doğru akım motorlarında jeneratör çalışma durumunda endüktörel gerilimi doğrultma işleminin, işlemini gerçekleştirir. Motor çalışma durumunda ise aynı kutup altında aynı yönde akım taşıyan iletkenlerin oluşmasını sağlayarak moment oluşumunu gerçekleştirir. Yani bu e, harekette şimdi biz buradan bir doğru akım verdiğimiz için bu dönmeye başlıyor. Burada motor prensibi gibi çalışıyor. Ya da buradaki iletkeni biz başka şekilde döndürürsek ve buraya bir pil bağlarsak bunu kendimiz döndürdüğümüz için bu pilde bir gerilim e, endüklenir. Bu da işte jeneratör çalışma prensibi.
Genel prensiplerde anlatılan bir çerçevede endüklenen gerilim ifadesinin sinüzoidal formdaki bir gerilim olduğu gösterilmişti. Kolektör ve fırçalar aracılığıyla doğrultulan bu gerilim ise tam dalga, tam dalga doğrultulmuş sinüs dalgası şekline benzemektedir. Bu dalganın ortalama değeri ise sabit bir değer olduğundan E ortalama eşittir K çarpı Phi çarpı omega. K sabit, Phi'yi e, manyetik alana göre değişiyor. <clears throat> Omega da bizim e, iletkenin döndürme hızımız. Bu gerilim doğru akım makinelerinde hareket gerilim olarak bilinir. Jeneratör çalışmada üretilen gerilimdir. Motor çalışmada ise uygulanan gerilimi dengeleyerek enerji dönüşümünde dengeleme işlemini gerçekleştirir. Minimum enerji eğilimi ilkesi gereği gereği E hareket gerilimi her zaman motora uygulanan V gerilimine yaklaşmaya çalışır. Sürtünmesiz bir ortamda E gerilimi V'ye eşitlenir ve artık sistem içerisinden hiçbir akım akmaz. Bu durumda herhangi bir güç tüketimi de olmaz. Gerçek ortamda her zaman bir sürtünme söz konusudur. Bu sürtünme bir fren etkisi oluşturarak motor hızında yavaşlamaya sebep olur. Bu yavaşlama neticesinde V E farkı büyür. Bunun sonucunda çekilen akım ve üretilen moment artar. Sistemde kayıpları ve mekanik gücü karşılayacak bir güç akışı olur. Bu doğru akım makinesinin eşdeğer devresi. Ee, bu endüvi veyahut da armatür direnci. Bu da onun içindeki sarımların direnci. Bu da E ortalama. Burada denklemler verilmiş. Denklemlerin iki tarafında I A ile çarpıldığı zaman bu denklemin e, şu denk aslında en e, sade halde gördüğümüz zaman giriş gücü mekanik gücü ve kayıplara eşit oluyor. Buradaki mekanik güç moment çarpı omega. E, buradan bunları açtığımız zaman K fi omega çarpı I A, momentin K çarpı fi çarpı I A ile bulunduğunu görüyoruz. <clears throat> Bu da doğru akım makinelerinde elektromanyetik moment ifadesi olarak bilinir. İki kolektörlü en basit doğru akım makinesi. İşte mavi ve kırmızı şu dairesel şekil kolektör. Şu gri kısımlar fırçalar. Buradan bir pil bağlamış. Ee, bunu motor şeklinde çalıştırıyor aslında. Yani buradan bir akım akıyor. Buradaki manyetik alan içerisinde bu dönüyor. Motor prensibiyle çalıştırabiliriz. Ya da bunu farklı bir yerden döndürürsek de bu pile doğru bir gerilim akışı olur. Buraya, bunda bir gerilim artışı olur. Şimdi doğru akım makinelerinin parçaları endüvi makinenin hareketli kısmıdır. Üzerinde endüvi sargıları olarak da bilinen sargıları taşır. Bu bir endüvi üzerinde sargıları taşıyor. E, endüktör makinenin duran kısmındadır. Ana manyetik alanın oluşturulduğu yerdir. Sargılı makinelerde ana manyetik alanı oluşturan sargılara endüktör sargısı ismi verilir.
Dış kısımda makinenin dış kısmını oluşturan ve işte manyetik sargıları bulunduran kısım. Fırçalar duran ya da hareket halindeki endüvi üzerinde bulunan duran ya da hareket halindeki endüvi üzerinde bulunan kolektörlere temas ederek elektriksel iletkenlik sağlar. Buradaki dönen veyahut da duran kısım kolektörler. Fırçalar zaten her türlü duruyor. E, fırçalar durduğu yerde e, kolektöre temas ederek kolektörde iletkene bağlı zaten. O şekilde iletkenler, iletkenler arasında bir iletkenlik sağlıyor. Böylece fırça düzleminin üst tarafında ve alt tarafında farklı yönlerde akım taşıyan iletkenler oluşur. Jeneratör çalışmada doğrultulmuş bir gerilim elde edilmesini, motor çalışmada ise aynı tip manyetik alan içerisinde doğrultulmuş akımların ya da aynı yönlü akımların geçmesini sağlar. Kolektör dediğimiz bu parça. Ee, izleyeceğimiz videoda kolektör net olarak anlaşılacak zaten ne işe yaradığı. Birbirinden yalıtılmış iletken dilimlerden oluşur. Endüvi iletkenlerin uçlarına bağlı olduğundan endüvi ile birlikte hareket eder. Endüvi Yani endüvi döndüğü zaman, yani içindeki iletken döndüğü zaman kolektörler de dönüyor. Fırçaların kolektör üzerine temas etmesiyle endüviye akım gönderilir ya da endüviden akım alınır. Yani endüviye akım gönderiyorsa motor çalışma, endüviden akım alınıyorsa bu jeneratör çalışma. Fırçaya temas eden kolektörler dilim, kolektör dilimlerin dilimleri üzerindeki iletkenler komutasyona uğradığında taşıdıkları akım yönünü değiştirir. Buradaki komutasyon dediğimiz şey e, akımın aktığı yönünün değişmesi. Yani akım Akım yönünün değişmesine komütasyon diyoruz. Yani fırçaların önünde ve arkasında her zaman farklı yönde akım taşıyan iletkenler oluşur. Fırçaların konumu doğrudan akım taşıyan iletkenlerin konumunu belirler. Bu sayede aynı kutup altında aynı yönde akım taşıyan iletkenler oluşturulur. Bu sayede zaten e, hep aynı yönde iletken dönmüş oluyor. Bu tüm motorlar için genelleştirilmiş bir kuraldır. Her motorda farklı yöntemlerle aynı sonuca ulaşılır. Biot-Savart yasası gereği aynı kutbun altında hepsi aynı yönde akım taşıyan iletkenlere sağ el kuralı yön, yönünde bir kuvvet etkir. Bu kuvvet moment oluşumunu temin eder ve motor, motora hareket verir. Şimdi bu videoyu izlediğimizde net şekilde anlaşılacak. Ee, bu şimdi tam arası gördüğünüz gibi yalıtkan, birbirine değmiyor. Şu iki parça. Bu kolektör. Bu kısmında şöyle, ya bu iletken bu şekilde sarıldığı zaman gördüğünüz gibi iletkenin bu kısmı bu kolektörde, e, diğer ucu diğer kolektöre bağlı. Bunlar fırçalar. Fırçalar gördüğünüz gibi e, kolektörlere temas ediyor. Bu taraftan bu tarafa manyetik alan var. Şimdi bir pil bağlıyoruz. Pilin artı kısmı burası. Yani akım buradan gelecek. İletkenin için akım fırçaya gelecek. Fırçadan kolektöre temas ettiği için bu, te, bu kolektöre temas ettiği için akım bu yönde gidecek. Böyle gelip bu kolektöre girip bu taraftan da eksi kutup, e, eksi tarafına girecek pilin.
Oklarla şimdi göstereceğiz zaten akım bu yönde aktığını gösteriyor bu oklar. E, bu kırmızı oklar da kuvvetlerin nasıl etkileyeceğini gösteriyor. Bu sağ el kuralında dedim, demiştik. E, akım bu yönde, manyetik alan bu tarafta, orta parmağım aşağı gösteriyor. Bu kısımda aşağı doğru, bu kısımda da şu şekilde yaptığım zaman, pardon, bu şekilde şöyle yaptığım zaman da akım yukarıya doğru oluyor. Demin yanlış yaptım. Şey, akım kuvvet yukarı doğru oluyor. Yani buradan aşağı doğru, buradan da yukarı doğru bir kuvvet etki edip saat yönü tersinde dönecek iletken. Sargılar daha doğrusu. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar izleyelim. Şimdi buradan döndükten sonra tam bu kısımda gör, tekrardan göstereyim. Şimdi buradaki yalıtkan kısımlara dikkat etmemiz gerekiyor, şu boşluklara. Kolektörün o parçası bittikten sonra tam boşluğa geldiği zaman diğer kolektöre geliyor. Yani aslında akımın yönü değişmiş oluyor. Şimdi tekrar göstereceğim. Şimdi bir önceki turda şimdi bu kolektör bu taraftaydı. Yani artı kısım bu kolektördeydi. Akım o yüzden böyle akıyordu. Şuradan bu kolektör burada olduğu için akım bu şekilde akıyordu. Şimdi döndü, döndüğü için şimdi bu kolektör dedi. Şimdi bu dön, dönmeye başladığı için artık akım bu kolektörden akmaya başlayacak. Akım bu kolektörden akmaya başladığı için şimdi bu tele, tele aşağı doğru kuvvet edecek. Diğer tele de yukarı doğru etki edecek. Bu şekilde de, değiştiği için sürekli e, bir telden bir tele akım yönü değiştiği için sürekli aynı yönde devam, aynı yönde dönmeye devam edecek. Şimdi burada kolektör sayısı, kolektörün dilim sayısını da bu şekilde arttırabiliyoruz. Bunu dört parça yapıp iki iletken de iki, iki tane iletken de bağlayabiliriz buradan. Yine aynı prensip aynı şekilde. Prensip değişmiyor. Daha fazla fazlalaştırıyoruz dilim sayısını. Bu şekilde, bu şekilde yine e, döndürebiliyoruz. Daha fazla iletken sayısını arttır. Daha fazla iletken demek kolektörün daha çok dilimli olması demek. Bu şekildeydi. Fırçasız doğru akım motorları. Fırçasız doğru akım motorlarının e, demin gösterdiğim motordan biraz farklı. Kolektör ve fırçaların yaptığı görevi, kolektörü fırça, fırçasız doğru akım zaten adı üstünde fırça yok bu doğru akım motorunda. Kolektör ve fırçaların yaptığı görevi yarı iletken elemanlara yaptırıyoruz burada. Yarı iletken elemanları yaptırmak suretiyle elde edilen motor yapısıdır. Doğru akım makinesinde meydana gelen dinamik olaylar yarı iletken elemanlar aracılığıyla statik olarak gerçekleştirilir. Bunu yapabilmek için mevcut doğru akım makinesi yapısı ters yüz edilir. Böylece mıknatıslar rotora yerleştirilir. Endüvi sargıları da statora sarılır. Bir önceki motorda tam tersiydi. Endüvi sargıları rotordaydı.
Mıknatıslar da statordaydı. Şimdi tam tersini yapıyoruz. İç kısımda mıknatıs var, dış kısımda da sargılar var. Doğru akım makinesinde fırçaların konumu mıknatısların konumuna göre hep sabit kalır. Böylece manyetik alan içerisinde aynı yönde akım taşıyan iletkenler oluşturulur. Yeni yapıda ise bu kural bozulmadan fırça görevi yapacak statik elemanların kolektör uçlarına teması mıknatıs alanına her zaman dik olacak şekilde konum algılayıcılar sayesinde gerçekleştirilir. Fırçalarda olan artı ve eksi temas noktası rotor döndükçe rotorla birlikte senkron kaydırılarak yine aynı manyetik alan içerisinde aynı yönde akımların oluşturulması sağlanır. Ee, prensip şu şekilde. Burada anahtarlama elemanlarını görüyorsunuz. Burada anahtarlama elemanları kullanıyoruz. Yarı iletken elemanlar. Şimdi akım şimdi A, B, C, A'yı şu kısma, B fazını bu kısma, C fazını da bu kısma bağlamış. Şimdi mesela burada bir ve dördü kapattığımız zaman anahtarların diğer anahtarlar açık farz ediyoruz. Bu birden geliyor, A fazına giriyor. dördü kapattığım için B fazının içinden geçip buradan devreyi tamamlıyor. A fazına girdiği için A kısmı artı, B kısmından çıktığı için de eksi olarak kabul ediyoruz. Şimdi e, demin mesela şimdi bir dörtlü kapatmıştık şu kısım. Tam şu hizaya baktığımız zaman burası bir dört için. bir dörtte A kısmı gördüğünüz gibi pozitif, B kısmı negatif. Mesela ikinci kısım için bakalım. bir ile altı durumuna bakalım. bir ile altı durumunda giriyor buradan. A'dan giriyor. A'yı, A, altıyı kapattığım için A'dan girip C'den çıkıyor. Bu şekilde devre tamamlıyor. Buradan diyebileceğim şey A'nın yine pozitif olması, C'nin de negatif olması. bir ile altı durumuna bakıyoruz. C, C negatif, A yine pozitif. Bu şekilde. Demin birazdan videosunu izleyeceğiz. Klasik doğru akım makinelerinde değişik kolektör dilim sayıları mevcuttur. Çok dilimli bir fırçasız doğru akım makinesi yapılması durumunda dilim sayısı kadar yarı iletken çiftine ihtiyaç duyulur. Pratik anlamda ise mümkün olan en az sayıda kolektör diliminden yapılmış olması tercih edilir. Kesintisiz moment üretebilecek en düşük kolektör dilim sayısı üç olacağından modern fırçasız doğru akım makineleri üç kolektörlü doğru akım makinesi esasına göre çalışır. Bu tip makinalarda şekilden görüleceği üzere trapez şeklinde bir hareket gerilimi dalga şekli oluştur oluşturulması hedeflenir. Bu grafiğe trapez şeklinde diyoruz. Trapez deniyor grafiğe. Alternatif kısım, alternatif akım kısmı doğru akım barasına indirgendiği zaman başka bir deyişle tam dalga doğrultucuyla doğrultulduğunda kesintisiz ve düzgün bir doğru gerilim oluşması istenir. Tam dalga doğrultucu prensibi uygulandığında her aralık için gerilimler aşağıdaki gibi elde edilmiştir. Burada işte o eksiliklerden dolayı eksi eksi artı yapıyor. iki E en, e, gerilim indüklenmiş oluyor her anahtar kapan, her iki anahtar kapandığında demin bir dört bir altı kapatmıştık o şekilde yani.
Görüldüğü gibi sabit bir akımda sabit bir mekanik güç oluşumu temin edilir. Sonuç olarak yani denklemlerimiz aynı şekilde bir şekilde bir moment üretilmiş olur. Bu ifadeler daha önce verilen klasik doğru akım motoru ile aynıdır. Şimdi bununla alakalı bir videomuz var. Şimdi gördüğünüz gibi şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı numaralı anahtarlar bunlar. Önce bir ve dördü kapatmış. Sonra bir ile altıyı kapatıyor. Başka bir gerilim oluşuyor. Sonra e, üç ve altıyı kapatıyor. Sonra üç, iki ve üçü kapatıyor. Bu şekilde gerilimler indükleniyor. Gördüğünüz gibi burada her anahtar kapandığında ayrı başka kutuplar oluşuyor ki dönme sağlansın. Mesela burası S geldi. S bu tarafa doğru döndürüyor. S buraya geçti. Bu tarafa doğru dönecek. Şimdi sonra N bu tarafa geçti. O yüzden böyle dönmeye devam edecek. S böyle çekecek. Sonra S buraya geldi. N böyle çekmeye başlayacak. Bu, bu sayede e, yani belli anahtarları kapatılarak farklı fazları devreye soktuğum için sürekli bir dönen e, cisim oluyor. Manyetik alanın yönü değiştiği için kuvvet de başka tarafa doğru oluyor. O yüzden bunun dönmesini sağlayabiliyorum bu yarı iletken elemanlarla. E, sonraki dersimizde mıknatıslı senkron motorları anlatacağım. Bu dersteki anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.